Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler soracak olursanız elhamdülillah çok çok iyiyiz. Evet arkadaşlar, şimdi ben e, dondurucudan dolma çıkardım. Sizlerle akşam yemeğiyle başlayacağım. Bizim köyümüzün yöresel dolmamız var. Malzemeleri hazır şimdi burada. Küçük dolma, yarmanın e, küçük bulgur gibi öğütülmüşünden biz sarıyoruz. Küçük dolma. Zeytinyağlı dolma içinden yapılmıyor bizimki. Şimdi burada soğanlı salçalı sos yapacağım. Soğanı hösürlendi.
Uyudu
Ha, tabi uyur ablası. O seni sevdi.
Ya kafasını neden emiyor?
He?
Böyle.
Kafasını, o kuş uyuduğu için eviyor kafasını. Evet arkadaşlar, şimdi sosumuzu yapıyoruz. Sosum içinde suyum kaynadı. Yemeklere e, soğuk su koymadan suyumuzu kaynatınca daha bir lezzetli oluyor arkadaşlar. Şimdi bunu dolmamızın tekele de biraz zor oluyor. Dolmamızın üzerine koyacağız. Şimdi bunun üzerine biraz da su koyacağız. Yüzüne çıkana kadar. Şimdi bu kısık ayarda burada pişecek arkadaşlar. Altında açalım. Şimdi yayla çorbası yapacağım. Yayla çorbamın iki buçuk su bardağı yoğurt koydum. Bir yemek kaşığı un koydum. Blenderdan geçirdim böyle özlü olsun diye. Şimdi yeterince su koyacağım üzerine. Nohut koyacağım. Biz yine o dolmayı yaptığımız, biz dolmayı bundan yapıyoruz arkadaşlar. Bu yarmanın öğütülmüşü. Yayla çorbasını biz bundan yapıyoruz. Daha bir sağlıklı oluyor. Pirinç olmuyor. Çok da seviyoruz. Güzel oluyor. Şimdi bunu ben kaynayana kadar karıştıracağım. Kaynattan sonra biraz daha kaynamış su koyacağım. Şimdi blenderdan geçirdiğim için çok özlü oldu, güzel köpüklü oldu. Bu şimdi kaynamaya başlayınca üzerine tamam suyunu koyacağım. Yani karer suyunu koyacağım. Evet arkadaşlar, benim şimdi çorbam kaynadı. on dakika kaynadı mı yetiyor. Dolmam da kaynadı. Bu da bir yirmi dakika kadar kısık ayarda kaynarsa tamam. Şimdi çorbamın yağını yapacağım. Yağ ve nane yapacağım.
Evet arkadaşlar. Benim çorbam tamamdır. Nanesini ettim. Biraz da dibine. Dolmamız da pişti. Dolmamızı da kapatalım arkadaşlar. Bir de şimdi salata yaparız. Tamam. Biz yemeğimizi yiyelim şimdi arkadaşlar. Bize afiyet olsun. Sonra hep birlikte güzel bir kurabiye yapacağız. Reçelli. Reçelli kurabiyemiz için şimdi un, un kurabiyesi deniyor ama ben arasına şey, şurada incir reçelim var. İncir reçeli yapacağım. Şimdi yaparken görürsünüz arkadaşlar. İçerisine yarım paket e, paket yağı koydum. Ezdim ki hani yumuşasın diye. Bir tane yumurta koyacağım. E, bir su bardağı e, dolmamış şekilde pudra şekeri. Bir su bardağı kadar nişasta. Burada üç su bardağı un var. Unu da kendi el, el şeklinize göre, kıvamına göre ayarlıyorsunuz. Ben öyle yapıyorum. Burada üç su bardağı un var. Bakalım alacak mı? Yarım bardak da sıvı yağ var. Bir çay kaşığı kabartma tozu var. Fazla kabarmasın diye kabartma tozunun tamamını koymadım. Bir pakette vanilya var. Sonra da Hindistan cevizine bulacağız. Bunlar içine girmeyecek. Bunlar son aşamasında. Bizim malzememiz bunlar içine katacağımız. Evet, şimdi hep birlikte yapalım arkadaşlar. Sonuç nasıl olacak bilmiyorum ben de. Ben de siftah yapıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi yemeğimizi yedik biz. Ortalığı toparladım. E, şimdi kurabiye yapacağız. Reçelli kurabiye nasıl olacak sonuçta göreceğiz. İçerisine yarım paket paket yağı koydum. Ufaladım ezilsin diye. Bir tane yumurta, bir su bardağı nişasta, bir su bardağı pudra şekeri, bir paket vanilya, bir çay kaşığı kabartma tozu. Fazla kabarmasın diye tamamını koymadım. Burada yarım çay bardağı sıvı yağ var. üç su bardağı un var. Bunu da sonra piştikten sonra yapacağız arkadaşlar. Reçel var. Hindistan cevizi. Evet arkadaşlar, yumurtamızı koyuyoruz. Yumurtamızla birlikte güzelce yoğuruyoruz.
Evet arkadaşlar, güzelce yumurtayla yağımızı güzelce yoğurduk. Şimdi sıvı yağını koyuyoruz. Şimdi pudra şekerini koyuyorum. Ununu koyuyorum. Pardon, unu değil, nişastasını koydum. Şimdi yavaş yavaş ununu ilave edeceğim. Unumu ben eledim arkadaşlar. Oyalamasın beni diye. Şimdi vanilyasını koyayım. Kabartma tozunu koyalım. Ne kadar güzel yoğurursanız o kadar sonuç güzel olur arkadaşlar. Hamuru yoğurmak çok önemli.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar yardımcı da şöyle yapınca böyle yapınca o zaman şey durmuyor, düzgün duruyor. Şimdi biraz daha küçük yapacağız. Böyle şekil veriyoruz arkadaşlar. Şimdi bunu yüz yetmiş derece sıcaklıkta fırına vereceğiz. Bazıları küçük olmuş herhalde. Arkadaşlar şimdi fırına verme zamanı geldi. Arkadaşlar kurabiye çok güzel görünüyor gerçekten. Mini minnacıklar. Şimdi biraz çok az daha dursun. Çok hafif pembeleşince alacağız. Kızarmasına gerek yok. Şimdi kurabiyemiz soğudu. Fırından çıktı, soğudu. Arasına reçel koyuyorum. Ne koyuyorum? İncir reçeli. Ondan sonra Hindistan cevizine batırıyoruz. Umarım güzel, lezzetli oldu.
Bu bir gün sonra daha güzel oluyormuş, oluyor arkadaşlar. Şey yumuşuyor ya. Yumuşadığında çok güzel oluyor. İncir reçeli e, bal var gibi oluyor. Arasında bal gibi. Bütün reçeler oluyor. Böğürtlen olur. Ahududu olur. Çocukların da çok seveceği bir kurabiye. Dışına sıvaştırıyorum reçeli ki Hindistan cevizini güzel bulansın diye. Evet arkadaşlar. O kadar güzel oldu ki tadına da baktım arkadaşlar. Gerçekten denemenizi tavsiye ederim. Çok güzel de tarifini verdim. Pastanedekilerden hiç farkı yok. Daha da güzel desem öyle. Çok güzel bir akışkan bir şey oldu. Kreması oldu arasında. Kreması yani reçel, incir reçeli. Vişne de oluyor, böğürtlen de oluyor. Umarım sıkılmadan beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.